Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tasarlayacağınız bir alanın ölçüsü nasıl alınır? Yani röleve nedir? Nasıl alınır? Nelere ihtiyaç duyarız bu röleveyi alırken? Onları inceleyeceğiz. Ölçü alırken lazım olacak birkaç malzememiz var. Boş kağıt. Genelde ben bu boş kağıtları ölçekli kağıtlardan kullanıyorum ki köşeleri falan çizerken daha kolay olsun. Metremiz var. Yalnız bu metreyle her yeri ölçmek kolay olmuyor. Yüksek tavanlı yerler falan karşınıza çıktığında lazer metre lazım olabilir. Sadece lazer metreyle de ölçü alamazsınız. Çok küçük alanları ölçmüyor. Kendisinin girmediği alanlar olabiliyor. Fotoğraf çekmek için cep telefonu ya da fotoğraf makinesi. Bir de minimum iki renkli kalem kullansanız iyi olur. Çünkü ölçü alırken tek renk kalemle ölçü almak bazen duvarlar ve ölçü çizgileri birbirine karışabiliyor. Sadece tükenmez kalemle de ölçü almayın. Çünkü yanlış yaptığınız yerlerin üstünü karaladıkça ölçü kağıdınız hepten içinden çıkılmaz bir hale gelebilir. Böyle malzemelerimiz bu kadar. Neden banyodayız? Çünkü buranın tasarlanmasını istediler ve bizim buranın ölçüsünü, planını, kesitini çıkartıp AutoCAD'e geçirmemiz lazım. Sonra da tasarıma başlayacağız. Genelde okulda işin kolayı olarak gözünüzde korkmasın diye binayı tasarlayan şirketi bulun, onlarda AutoCAD çizimleri vardır derler. O AutoCAD çizimlerini bulursunuz, ona göre tasarımınıza başlarsınız ve bakarsınız bitmiş haliyle o AutoCAD çizimlerinin alakası yok. O yüzden o çizimlere hiç güvenmeyip direkt yapacağınız, tasarım yapacağınız alanın ölçülerini kendiniz almanız lazım. Ölçüye başlamadan önce kağıdımızı ben genelde, yani şu anda dikdörtgen bir alandayız, ona göre yan çeviriyorum ki çizmem daha kolay olsun diye. Daha sonra ufak ölçekli bir şekilde kendi krokisini çizip daha sonra ölçü almaya başlayacağım. Kağıdımızı olabildiğince büyük çizelim ki ölçüler karışmasın. Burada bir kapı boşluğumuz var. Duşun kendi camı da şurada. Burada klozetimiz bulunuyor. Burada da lavabolarımız var. Bunları hep üstünkörü çiziyoruz. Burada da kapımızın açılış yönünü de belirtelim. Bunlar hep lazım olacak. Şimdi ölçmeye başlayabiliriz.
Genelde kapının kenarından başlıyorum ben. Bunun bir kuralı yok. İstediğiniz bir yerden başlayabilirsiniz ama ben hiçbir ölçü unutmamak için kapının pervazının kenarından başlıyorum. Ve ölçülerimi sırasıyla. Buraya yazarken renkli kalemlerim biraz düzgün değil ama ölçü çizgilerini renkli kalemle çiziyorum. Evet, bayağı kötüler ya. Ben tükenmez kalemle çizeyim şimdilik ama siz tükenmez kalem kullanmayın ölçü alırken. Ölçümüzü yazdık. Bir de kapımızın pervazı var. Orayı da metreyle ölçeceğim. 10 santim. Burası da 10. Buraya gelelim. Ölçümleri santimetre cinsinden yazıyorum ve hep sayfayı tuttuğum yönde yazıyorum. Yani her ölçü yazışımda çevirmiyorum çünkü 6-9 rakamları birkaç rakam birbirine karışabiliyor. Nasıl tutuyorsam hiçbir zaman yönünü çevirmeden ölçüleri o yönde yazıyorum. Devam edelim. Şimdi dolap içlerimiz var. Dolap içlerini ölçerken de bu alacağımız çizimler dolap, nasıl söyleyeyim, dolap buradayken alacağımız ölçü hiçbir zaman doğru olmaz. Yani bu dolap çıktıktan sonra tekrar ölçü almamız lazım. Ama biz bunu tasarım aşamasında kullanacağımız için çok önemli değil. Daha sonra mobilyalar için imalat ölçülerini almaya mobilyacılar kendi geliyor zaten. Buraların ölçüsünü alıyorum. Yazalım. Burası 46 ise burası da 46 zaten. Aynısını. Burası 46 değil. Burada bir çıkıntımız daha var, onu unutmayalım. Küçücük. 10 santim, 10,5 santim de burada var. 56,5 oldu burası. Gördüğünüz gibi duvarlar birbirine eşit de çıkmayabiliyor karşı tarafla. Bu yapılarda önemli değil ama tarihi yerlerde, yani tarihi eser olan eski yerlerde ölçü alıyorsanız duvarlar kesinlikle paralel olmayabilir birbirine. Bunun için daha karmaşık bir ölçü sistemi var ama şimdi ben ona girmiyorum. Bize lazım olan şimdilik sadece bu banyonun ölçüleri.
Buraya mobilyanın sınırlarını da değildi mobilya. 10 santim gerideydi. Bu da bizim için önemli bir ayrıntı. Burası 56 ise burası 10. Burada da aynı boşluk var. Burayı 59 ölçtük. İşte bu yüzden renkli kalem iyi oluyor. Kara kalemle birlikte karışabiliyor ölçü çizgileriniz. Tekrar lazerle devam edebiliriz. Evet, 124. Ölçü çizgilerin rakam kısımlarını değil ama diğer kısımlarını kesiştirebilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz. 124,5 burası. Mesela şöyle bize şimdi bu kısım lazım. Bazen karışmasın diye şöyle eklerler ölçü çizgilerin başlarına. Onları da ekleyebilirsiniz. Böyle birbirlerine çok giriyorlarsa size kolaylık sağlar. Yine buradan da emin olmak için dolap için alıyoruz. Çünkü eşit olmayabilir. Burası da mesela 65 santim. Önceki neydi? Önceki 56'ymış mesela. Buraya bir de mesela buraya bir daha ölçü ekleyeceğim. Bu çizgiyi devam ettiriyorum. Karışıklık minimuma insin diye. Ne dedim? 65 dedim. Burada çamaşır makinesi var. Onun notunu almamız lazım. Hiç unutmayalım onu. Hemen alalım. Büyük ihtimalle o yüzden o kadar geniş yaptılar. Yine ölçüler bir düzenli olsun diye altına yazdıysam çizginin hep altına yazmaya devam ediyorum. Bir de çok ince kullanmamakta ucu yarar varmış. Sürekli kırılıp duruyor. Kullanmayacak bile olsak her detayını yazıyoruz. Belli olmaz neyi kullanıp neyi kullanmayacağımız. Kapı pervazı 10'du ama yine buradan yine kontrol ediyorum. Şu yanları lazım bana 10.
Şimdi her yerin bölük bölük ölçüsünü aldık. Ama bunu sağlama yapmak için bir de baştan sona ölçü alsak kendimizi garantiye almış oluruz. Lazer metre burada işe yarıyor işte. Başka birisine ihtiyaç duymadan. 290. Bu aldığımız ölçüyü de şöyle yazıyoruz. Burada şimdi irili ufaklı ölçülerimiz var. Hep dışarıya en genel ölçüyü yazıyoruz. Yani biraz önce şurayı ölçtüm ben. 290'mış. En dışa buraya yazıyorum. Şimdi tek burayı ölçmüşüm. Eksik ölçümüz var mı diye kontrol ediyorum. Kapı kanadının içini ölçüyorum. Eksik ölçülerimiz var mı diye kontrol ediyorum. Aynı başladığım noktadan. Mesela buranın derinliğini ölçmemişim. Şöyle yapalım. Yani bunlar çıkacak. Kendimiz tayin edeceğiz ölçüleri ama yine de dediğim gibi ne olur ne olmaz. Mesela dolabın enini ölçmemişim. Kameraman bile uyarmamış beni buraları ölçmedim diye. Buraları çizelim. Hemen oralara ölçüp geliyorum. Karşılıklı iki kısım aynıdır diye karşı kısmı ölçmemezlik yapmıyoruz. Dediğim gibi yamuk duvarlar olabilir. Mobilya ona göre yapılmış olabilir. Şurada bir çıkıntılı alanımız var. Belki buranın yüksekliği lazım olabilir bana diye orayı alıyorum. Orayı çizerken ama şimdi şöyle söyleyeyim. Buranın ölçüsünü, buranın tavan yüksekliğini H diye yazıyorum. Bu kısmının H'ı farklı. 177. Yani siz yükseklik Y de koyabilirsiniz ama genelde röleve alınırken H harfiyle yükseklik tayin ediliyor. Bunun için de lazer metre en kolayı. Bu kadar. 236. Diyelim ki bu röleveyi aldınız. 3-5 gün AutoCAD'e geçiremediniz ki hemen geçirseniz en güzeli. Buradaki küçük detayı unutabiliriz. Yani bu nasıl bir şeydi? Sürekli her gün gördüğümüz bir yer değil burası. İlk defa geldim, ilk defa ölçü alıyorum. Bu aşamada da banyonun videosunu ve ayrıntılı fotoğraflarını çekeceğim. Aslında çekilen hazır videoyu da <laughs> kullanabilirim ama size göstermek için.
Yani bu benim aklımda kalır deyip çekmediğiniz yerler olmasın. Her yeri ayrıntılı çekmeniz gerekebilir. Bu bittikten sonra da fotoğrafla şu köşeyi çekeceğim sadece. Bana şu köşe lazım. Evet. Bitti. Bundan sonrası bunlar AutoCAD'e geçirilecek ve tasarıma başlayacağız. Röleveye son ekleyeceğimiz şeyler var. Bunları da sizinle birlikte yapıp sizi sıkmayacağım. Mesela bu lavabonun merkezleri nerede? Çünkü bir sonraki koyacağım lavaboları nereye koymam gerekiyor bilmem lazım. Duşun gideri, rezervuarın bulunduğu alan ve çamaşır makinesinin gideri gibi. Bunları videoyu kapattıktan sonra kendim alacağım. Bir de ekstra olarak buraya not düşmeyi unutmayın. Yani müşteriniz neyin değişmesini istiyor, onun yerine ne istiyor. Bunları hep aklınızda kalacak zannediyorsunuz ama arkasından başka, yani aynı gün başka bir röleveye gittiğinizde bunların hepsi uçup gidebiliyor. Ben bazen izin alıp ses kaydı bile alabiliyorum hiçbir ayrıntıyı unutmamak için. İstenenleri, değişecekleri yazdım. Şuradaki ölçü beni çok yetmez diye geldi. Ufak bir 3 boyutlu eskiz çizip oranın yüksekliğini yazdım unutmamak için. Zaten buraların ölçüsünü alacağım biraz sonra. Bu kadar. Umarım röleve nasıl alınır, ölçü nasıl alınır size yardımcı olabilmişimdir. Size kolaylık sağlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.